Kayıp Düşler. Bir zamanlar küçük bir kasabada, adı bilinmeyen bir çocuk yaşardı. Bu çocuğun en büyük tutkusu rüya görmekti. Geceleri yıldızlara bakar ve gökyüzünün sonsuzluğunda kaybolurdu. Rüyaları onun için gerçek dünyadan daha önemliydi. Bir gün, kasabaya yeni bir çocuk taşındı. Bu çocuğun adı Ahmet'ti. Ahmet, herkesin gözünde mükemmel bir çocuk olarak kabul edildi. Okulda başarılıydı, sporlarda yetenekliydi ve herkes onunla arkadaş olmak istedi. Ancak Ahmet'in en büyük sırrı, rüya görememesiydi. Bir gece, bu iki çocuk karşılaştı. Rüya gören çocuk, yıldızların altında otururken Ahmet'i fark etti. Ahmet, gökyüzüne bakıyor ama hiçbir şey görmüyordu. Rüya gören çocuk yanına yaklaştı ve sordu, "Neden gökyüzüne bakıyorsun, ne görüyorsun?" Ahmet, gözlerini gökyüzünden ayırıp rüya gören çocuğa baktı. "Hiçbir şey görmüyorum," dedi. "Rüya göremem. Her gece gözlerimi kapattığımda, sadece karanlıkla karşılaşıyorum." Rüya gören çocuk düşündü ve sonra şöyle dedi, "Belki de rüyaları paylaşmalıyız. Ben rüya görüyorum. Ama sen gökyüzünü görebiliyorsun. Birlikte rüyaları ve gökyüzünü paylaşabiliriz." Ahmet gülümsedi ve kabul etti. Bu iki çocuk o günden sonra her gece buluştular. Rüya gören çocuk, gördüğü rüyaları Ahmet'e anlatırken, Ahmet de gökyüzündeki yıldızları ona gösterirdi. Birlikte geçirdikleri zamanla, Ahmet'in içindeki rüya tutkusu yeniden alevlendi. Her gece gördüğü rüyalarda, gökyüzünün büyüsünü hissediyordu. Artık o da bir şekilde rüyaların güzelliğini deneyimleyebiliyordu. Bu iki çocuk, farklı yeteneklere sahip olmalarına rağmen, birbirlerini tamamladılar. Ahmet, rüya görmese de, gökyüzünün güzelliklerini rüya gören arkadaşıyla paylaşarak mutlu bir çocukluk geçirdi. Ve böylece, bu kasabanın iki özel çocuğu, kayıp düşlerini bir araya getirerek, en güzel maceraları yaşadılar ve hayatta gerçek dostluğun ne kadar önemli olduğunu keşfettiler.